Bitcoin nedir diyorsan bu video tam sana göre. Bitcoin herhangi bir merkez bankası veya resmi kuruluş ile ilişkisi olmayan elektronik bir para birimidir. Bitcoin ağı 3 Ocak 2009 tarihinde hayata geçmiştir. Makalenin yazarı Satoshi Nakamoto'dur. Yalnız Satoshi Nakamoto gerçek bir isim mi yoksa bir gruba mı ait bilinmemektedir. Maksimum Bitcoin sayısı 21 milyonla Guinness Book'ta belirtilerek sınırlandırılmıştır. İlk Bitcoin transferi ise Satoshi Nakamoto'ya geliştirilmesi için ona yardım sağlayan kriptograf Hal Finney arasında gerçekleştirilmiştir. İlk alışveriş ise 22 Mayıs 2010 tarihinde gerçekleştirilmiştir. Videomu beğendiysen beğen tuşuna basıp abone olarak kanalıma destek olabilirsin.